Bu şekilde bir YouTube videosu çekmek istiyorsunuz. Orada ışıklar, yakanda mikrofon, çok gelişmiş kameralar, çok gelişmiş stüdyo vesaire vesaire. Aslında bunların hiçbirine gerek yok. 100 bin liraya bir iPhone 16 Pro Max aldıysanız bunların hepsini sadece bundan çözebilirsiniz. Nasıl mı? Bu videoda bu telefonun mikrofon özelliğinden, yani uzamsal ses özelliğinden bahsedeceğiz. Bakın, ben bu mikrofonu yaklaşık 18-19 bin liraya aldım ve piyasadaki en iyi mikrofon, en iyi yaka mikrofonu. Yani kesintisiz söyleyebilirim. Hatta markasını da vereyim. Sonuçta reklam değil. DJI Mic 2. Reklam değil diye de şuralara bir yerlere yazalım yine. Ama bu mikrofonu almak da bitmiyor iş. Işık alıyorsunuz, kamera alıyorsunuz, arka planı düzeltiyorsunuz, yok bu masayı alıyorsun falan filan derken bu 18 bin liralık masraf size çıkıyor 500-600 bin liralara. Yani bu işe yeni girecek olursanız da bu işi yapmama ihtimaliniz de var. Tutacak mı tutmayacak mı bilmiyorsunuz. O yüzden direkt telefonla başlıyorsunuz. Ama yanlış bir telefonla başlayınca da mesela iPhone 11 gibi çok masraf yapmanız gerekiyor. Yine mikrofon, ışık vesaire alıyorsunuz. iPhone 16 Pro Max'te tam mikrofonun ilacı gibi olmuş. Ya bir dakikadır ne anlatıyorsun, konuya gelsene diyecekler için ise iPhone 16 Pro Max uzamsal ses videosu başlıyor. iPhone 16 Pro Max'te bulunan uzamsal ses özelliği sayesinde herhangi bir videoya, ses kaydına dört tarafında olan mikrofonlar sayesinde ister stereo ister mono şeklinde kayıt yapabiliyorsunuz. Hatta ve hatta kenarda ne kadar gürültü olursa olsun bu telefon bunları komple kapatıp sadece sizin sesinize odaklanabiliyor. Bunun için düzenleyeceğiniz videoya gelip sağ alttaki düzenleme yerine tıklamanız yeterli. Video sesini standart tutabilirsiniz veya kadraj, stüdyo ve sinematik olarak da değiştirebilirsiniz. Kadraj sadece ön kısmında, yani kameranın göründüğü alanları tutarak diğer taraftaki tüm sesi kısıyor. Yani kamera size odaklandıysa sadece sizin sesinizi dinleyecektir. Stüdyo kalitesindeki bir mikrofon da aynı burada olduğu gibi sadece benim sesimi duyacak ve kenardan herhangi bir ses gelirse de onun sesini de çok iyi almanızı sağlayacaktır. Sinematik özelliği sayesinde de herhangi bir sesi en yüksek seviyeye getirerek resmen sinema filmindeki gibi bir mikrofon kalitesini size sunacaktır. Sen ne anlatıyorsun ben anlamadım diyenler için ise bir video çektim ve bunu standart, kadraj, stüdyo ve sinematik olarak 4 farklı şekilde dinleyin.
iPhone 16 Pro Max'te bulunan ses mixi özelliği sayesinde standart, kadraj, stüdyo ve sinematik şeklinde çok kolay bir şekilde seslerinizi editleyebiliyorsunuz. iPhone 16 Pro Max'te bulunan ses mixi özelliği sayesinde standart, kadraj, stüdyo ve sinematik şeklinde çok kolay bir şekilde seslerinizi editleyebiliyorsunuz. iPhone 16 Pro Max'te bulunan ses mixi özelliği sayesinde standart, kadraj, stüdyo ve sinematik şeklinde çok kolay bir şekilde seslerinizi editleyebiliyorsunuz. iPhone 16 Pro Max'te bulunan ses mixi özelliği sayesinde standart, kadraj, stüdyo ve sinematik şeklinde çok kolay bir şekilde seslerinizi editleyebiliyorsunuz.
Evet, nasıl? Çok şaşırdınız değil mi? Standarda göre gerçekten çok büyük farklar var. Ya tamam 100 bin lira falan diyorsunuz ama yurt dışında tabii 1000 dolar 1200 dolar civarında. Bu arada bu özelliği sadece 16 Pro serisi yapabiliyor şu an için. Yani düz iPhone 16 serilerimizde maalesef bu özellik bulunmuyor. Yani yurt dışına da 1000-1200 dolar seviyelerinde Pro'ları almak mümkün. Tabii mantıklı bir seçenek gibi duruyor. Çünkü neden mantıklı? 100 bin lira verseniz bile mantıklı. Eğer ki bu işe gireceğinizde videonun başında da söylediğim gibi en az 500 bin lira. Ya şuradaki sistemi görüyorsunuz. Arkada televizyon, burası bu şekilde falan filan derken bu telefondaki yapay zeka sayesinde de arka plandan kendimi çok rahat bir şekilde ayırabilir. Çok rahat bir şekilde bu videodan editlerimi de yapabilirim. Editler için ise bir sürü bilgisayarım var, tabletim var, okuma ekranım var vesaire derken bu telefondan yine aynı şekilde transkript yani okuduğum ekranı bile aynı video çektiğim telefondan yapabiliyorum. Bu videoda sadece 16 Pro Max'in uzamsal sesinden bahsedecektim ama gerçekten YouTube'a, TikTok'a, Instagram'a içerik üretmeye başlayacaklar içinse rehber niteliğinde video olmuştur diye de düşünüyorum. Videoyu çektiniz ve bu şekilde kalmıyor. İsterseniz bunu Premiere Pro, After Effects veya artık nerede düzenleyecekseniz sesimizi ayırdığınızda istediğiniz gibi sesi de buradan düzeltebiliyorsunuz. Eğer standart şeklinde kayıt aldıktan sonra düzenlemek istiyorsanız. Ya fotoğraflar uygulamasında düzenlemeyeceğim, ben biraz daha profesyonel düzenlemek istiyorum, ben bununla film çekeceğim vesaire derseniz de tabii normal kullanıcılara pek hitap etmiyor. O yüzden buralara fazla girmeyeceğim ama özel programlar var. Bunlar sayesinde de iPhone 16 Pro Max'ten çektiğiniz videoyu gerçekten çok kaliteli bir şekilde editleyebilirsiniz. Ses olarak sadece sesinden bahsediyorum. Görüntüye girmiyorum bile. Görüntüde çok seçeneğimiz var. Sinematik, normal video, ProRes Log, ProRes bilmem ne bilmem ne. Zaten onları saymıyorum bile. Peki siz iPhone 16 Pro Max'in bu ses mixi özelliğini nasıl buldunuz? Bu arada şunu söylemeyi unuttuysam bu özellik hem ön kamerada hem de arka kamerada çok sorunsuz bir şekilde çalışabiliyor. iPhone 16 Pro Max çıktığında ve lansmanı yapıldığında bu videonun sizlere sözünü vermiştim. Daha profesyonel bir şekilde bu ses mix özelliğini anlatmamı istiyorsanız yorumlarda buluşalım. Ona göre ben de bu videonun ikincisini çekeyim. Biraz daha alt seviye ses mixi özelliğini kullanmanız için böyle kolay bir video çekmek istedim. Bu ses mixi özelliğini de eğer ki ince ince öğrenmek istiyorsanız muhtemelen bir saatlik video yapmam gerekecektir. Peki sen olsaydın 16 Pro Max alıp böyle bir işe kalkışır mıydın? Yorumlarda belirtmeyi unutma. Videoyu beğenmeyi, aşağıdan da abone olmayı unutma. Tekrardan görüşürüz. Bay bay.